Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yemelere doyamadığımız, hazıra bin basan evde el açması gül börek yapıyorum. Gerçekten de çok güzel porsiyonluk tarifler. Bütün malzemelerimi hazırladım. Burada 7 bardak unum var. Ne kadar un gittiğini de daha sonra size söyleyeceğim. Sizi daha fazla bekletmeden yapmaya başlıyorum. Leğenimi aldım. İçerisine 2 bardak su koyuyorum. 1 bardak yoğurt, süt de koyabilirsiniz. Sütle de çok güzel olacaktır. 2 yemek kaşığı sirke koyuyorum. Herhangi bir sirke olabilir. Sirke de böreğimize çıtırlık verecektir. 2 tane yumurta var. Sarılarını üzerine süreceğim. Beyazlarını da içine koyacağım. Yumurtamın beyazını koyuyorum. 1 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağım var. Bunu da hamurumu toparlamak için kullanacağım. Hamurumuzun daha kolay açılmasını sağlayacak. Çırpıcıyla iyi çırpacağım. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Unu azar azar koyuyorum. Spatula ile karıştırmamız daha kolay oluyor. Tepsim biraz büyük olduğu için unu biraz fazla kullandım. Spatulam biraz ağırlaştı. Bu aşamadan sonra elimle yoğuracağım. 7 bardak un demiştim. Yarım bardak daha ilave ettim. Unu markasından ve yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden değişiklik göstereceği için siz yine de kontrollü kullanın. Hamurum bayağı toparlandı. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Daha güzel açılmasını sağlıyor. Parlaklık da veriyor böreklerimize. Sıvı yağı ekmek hamuruna da kullanıyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak açması da o kadar kolay olacaktır. Hamurumuz çok güzel yoğruldu. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oldu. Üzerini kapatıyorum. 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum dinlenirken içimi hazırlıyorum. Burada 2 bağ pazı yaprağım var. Saplarını kullanmadım. İçine koyacağım malzemeler olarak da 300 gram kadar peynir ve lor karışımı var. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı da tuz var. Bir tane de büyük boy ince doğranmış soğanım var. Arzunuza göre artırıp ya da azaltabilirsiniz.
Önce soğanımı kavurmakla işe başlıyorum. Tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. İçerisine soğanlarımı ilave ediyorum. Yumuşayıncaya kadar kavuracağım. Soğanımız çok güzel kavruldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Biraz soğuduktan sonra yeşilliklerimle buluşturacağım. Dinlendirdiğim hamurumu açıyorum. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Arkadaşlar hamurumuz çok güzel olmuş. Parçalara ayıracağım. Mandalinden bir tık daha büyük parçalar alıyorum. Bunları da beze yapıyorum. Büyük olanları da eşitliyorum. Tepsime un serpiyorum. Bezelerimi buraya alacağım. İkinci parçamı da bezeliyorum. Bütün bezelerimi yaptım. Toplamda 14 tane beze çıktı. Fazla ya da eksik de yapabilirsiniz. Kolay açılmalar için bir 15 dakika daha dinlenmeye alıyorum. Kavrulmuş soğanımızı ilave ettim. Üzerine peynir ve lor karışımımızı ilave ettim. Baharatlarımı ilave ediyorum. Karıştıracağım. Malzememiz çok güzel karıştı. Hamurumu açmaya geçiyorum. Tepsime bir miktar yağ koydum. Her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Hamurum çok güzel dinlenmiş. Çok kolay açılıyor. Arada un serpiyorum. Daha kolay açılması için. Hamuru rahat açmak için mutlaka dinlendirelim. Dinlenmiş hamurlar çok daha kolay açılır. O kadar güzel açılıyor ki asla yırtılma yok. Arada un serperek yufkamızı incecik açabiliyoruz. Burada bir bardak sıvı yağım vardı. 2 yemek kaşığı kadar yağ gezdiriyorum. Ve her tarafının gelmesini sağlayacağım. Ortadan kesiyorum. İçimden 2 yemek kaşığı kadar ilave ediyorum.
Kenarlardan içe aldırarak hamurumu sarıyorum. Dolayarak gül şekli veriyorum. Daha önceden yağladığım tepsime alıyorum. İkinci bezemi açıyorum. Hamurumuzun açması o kadar kolaylaşmış ki arkadaşlar. Nereye çekersen oraya gidiyor. Oklavasız elle bile açılabilecek kıvamda. Çok kolay açılıyor. Geniş yuvarlak masanız varsa o kadar güzel açması oluyor ki anlatamam. Bakar mısınız? 2 yemek kaşığı kadar yağ gezdiriyorum. Daha kolay yağlanması açısından böyle de yapabilirim. Tekrar hamurumu ortadan kesiyorum. Bir tutam kadar iç yerleştiriyorum. Taşmalar olmasın diye kenarları kapatıyorum. Hamurumu şimdi rulo yapıyorum. Tekrar tepsime yerleştiriyorum. Tezgahım küçük geldiği için biraz da senedimde yapmak istedim. İç koyuyorum.
Bütün hamurlarımı yaptım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Böreklerimin her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını süreceğim. Durduğu yerde de kabardılar. Sanki içerisinde maya varmış gibi. Yarım saat gibi bir sürede bütün böreklerimi açtım. Hazır almaya hiç gerek yok. Yumurta sarısını böreklerimin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Nar gibi kızarmaları için. Şimdi bunları önceden ısıtılmış 180 derece fırına pişmeye gönderiyorum. Fırından sıcak sıcak çıkarttığım gül böreklerim hazır. Arkadaşlar gerçekten de buharı üzerinde çok güzel pişmişler. Çok sıcaklar. Şuradan göstermek istiyorum. İnanın hazıra bin basar. Nar gibi de kızarmışlar. İlk sıcağı çıktıktan sonra içini de göstermek istiyorum. Çıtır çıtır tel tel dökülüyor. İçi de çok güzel pişmiş. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Memnun kalacağınızdan kesinlikle eminim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemezseniz de çok mutlu olurum. Abonelik ücretli değil. Bildirim zilini açarsanız bir dahaki tariflerimden de haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Mutlu günler diliyorum.